Komşu komşuya seslenirken dahi zikir ederdik biz. Hu hu diye seslenirdik komşumuza. Eyvallah dilimizin pelesengi idi. Haydan gelip hu'ya giderdik. Hay hay efendim diye kabul ederdik teklifleri. Allah Allah, Allah Allah diyerek şehadete koşardık Tuna boylarında. Allah Allah, subhanallah, Allahu ekber idi hayretlerimiz. Şimdilerdeki gibi wow diye ya da özür dilerim ama oha diyerek gayrimüslim kırması çığlıklar atmazdık. Tövbe estağfurullah, fesubhanallah zikri anlatırdı kızgınlığımızı. Aman Allah'ım derdik. Oh my God girmeden dilimize. Salavat anlatırdı bazen yanlış bir iş yapıldığını. Neuzu billah çekmek idi istemediğimiz bir şey görünce zikrimiz. Bismillah ile başlardı her hayrın başı. Hay Allah iyiliğimizi vermeye devam ederdi. Çok şükür derdik, şiştim, karnım patladı demeden önce. Yiğitlere alkışlarla Allah Allah illallah, Muhammedun Resulullah sonrası maşallah derdik. Ya sabır, öfkemizin ilacı idi. Hasbinallahu ve ni'mel vekil diyerek Allah'ı vekil ederdik çaresiz kalınca. Ya Şafi, ya Şafi dokunurdu yaramıza merhemden evvel. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun ayeti teselli ederdi geride kalanları. Hakka yürürdük eskiden, ölmezdik biz. Yaşlanınca ihtiyarladık değil, haddi aştık derdik. Bu da geçer yahu, vazgeç yahu, hoş gör yahu hatları süslerdi. Tekke ve zaviyelerin, iş yerlerimizin duvarlarını psikiyatrik ilaçlar dünyamıza girmeden. Velhasılı kelam azizim. Eskiden, eskiden yaşarken zikrederdik. Şimdi, şimdi zikrederken bile o hali yaşayamıyoruz. O güzel hallerimize tekrar dönmemiz ve yaşamamız duası ile en güzel olan Yüce Allah'a emanet olunuz inşallah.